Bırakın beni, bırakın! Asamazsınız beni, asamazsınız beni, asamazsınız! İmdat! Müslümanlar yapmayın! Bu cinayettir! Mahkemesiz adam asılır mı hiç?
Doğru söylüyor. Mahkemesiz adam asılmaz.
Uzatma be! Bir tekme attık mı işi tamam.
Canım sıkılıyor. Bir mahkeme kuralım. Sen istedikten sonra ben gene asarım.
Evet. Adet yerini bulsun diye bir mahkeme edelim. Mahkeme kurulsun. Giriniz! Ay pardon. <laughs>
Celseyi açıyorum. Ananın adı.
Zahide.
Beğenmedim. Teyzenin kızı var mı?
Var efendim.
Adı.
Emine efendim.
Emine mi?
Emine.
Oy oy Emine, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler?
Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler.
Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler.
Oy sana dolanayım, oy oy Emine, nedir bu güz...
Oy sana dolanayım, oy oy Emine, nedir bu
Emine'den ötürü 10 sene yedin. Yaz! Fenerli misin, Beşiktaşlı mısın?
Doğma büyüme Samsunluyum efendim.
Ne?
Vallahi Samsunluyum.
Ben Fenerliyim. Bize 4 çekersiniz ha? 10 sene daha yedin.
Aman hakim bey, böyle mahkeme olur mu?
Mahkemeye hakaretten 20 sene daha!
Etti 40, yaz!
Aman ben ettim, siz etmeyin, merhamet. Aman Allah'ım, sen bana yardım et.
Hem halkın yiyeceğine pislik karıştırıyorsun, hem de Allah diyorsun ha? İdam edelim mi?
Yok, ben idama karşıyım. İstersen müebbet verelim.
Tamam. Merhamet ettik, müebbete çevirdik. Zindana atsınlar, her gün çamurdan ekmek yapıp versinler. Belki aklın başına gelir de bir daha halkın ekmeğiyle oynamazsın.
Kaymakam bey bekleyin dedim, dinletemedi.
Protesto! Yaptığınız bütün işleri protesto ediyorum.
Ne? Pırasalı rosto mu yapıyorsun? Sen ahçı mısın?
Tutuklanan müvekkilim, tüccar Hacı Kara Muratoğlu'nun ve de haksız yere mallarına el konulan oduncuyla fırıncının haklarını aramaya geldim.
Sen kimsin be?
Ben avukat Şeref Haktanır.
Vay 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 vay! Demek meşhur avukat Şeref Haktanır sensin.
Evet efendim, bendeniz...
İş takipçisi, rüşvetçi, kapatılan o cafcaflı partinin başkanı ve de milletvekili adayı sensin ha?
Yanlış tanıtmışlar. Ben bütün haksızlıklara karşıyım.
Yok canım.
Aman başkanım, Allah aşkına kurtar beni. Malımı yağma ettiler, halka dağıtıyorlar.
Benimkini de.
Görüyorsunuz, esnaf şikayetçi. Mallarını yağma etmişsiniz.
Ne yağması? Halk parasıyla alıyor malı.
Ticaret özgürlüğü var. İster satar, ister satmaz.
Ben öyle özgürlüğün anasını, avradını... Halkı kazıklamak diye özgürlük hangi kitapta var?
Bu ülkede kanun var.
Namuslu adamlar korunsun diye kanun var. Kanun namussuzu koruyacaksa o kanunu kaldırıyorum.
Mahkeme?
Onu da kaldırdım.
Yapamazsın!
Yaparım. Halkın acısını dindirmek için yapamayacağım şey yoktur. İcap ederse canımı bile veririm. Hakimciğim!
Buyurun kaymakam bey.
Bunların üçünü de al götür. Sabah 20, öğlen 20, yok 30. Akşamları yemekten önce 40 sopa atsınlar.
Tabii. Baş üstüne.
Çok bağırırlarsa 10 sopa daha attır.
Baş üstüne.
Katip not al. Bütün kasaba zenginlerine haber sal. Onlardan içme suyu getirmek için şimdilik 6 milyon lira istiyorum.
Fakat efendim bu vergi olur. Vergiyi de devlet koyar.
Devlet de hükümet de benim. Halk dere suyu içiyor. Aynı derede çamaşırlarını yıkıyor. Hayvanlarını suluyor. Ve kendisi de aynı derede yıkanıyor. Bu kasaba halkını artık hayvanlardan ayırma zamanı gelmiştir. Anladın mı? Hadi şimdi defol! Ah! Bu ne çavuş?
Kore'de bir düşman subayının belinden almıştım. Hatıra diye sakladım. Bundan sonra senin olsun kaymakam bey.
Sağ ol.
Adem! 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 Adem evladım! Ah, çok çalıştı, çok! İnşallah şampiyon olur ya Rabbim!
Çabuk olun, çabuk olun! Noter anlaşmayı getirdi. Gel imza et.
Okumadan imza etme.
Peki, al oku.
Aa, arabanın markasını yazmamışsınız.
Neydi markası?
Mercedes canım.
Peki, yazmaya gerek yok. Söz! Mercedes.
Şahit olun noter bey.
Peki Adem Bey.
Seninkini istemem ama. 0 kilometrede olacak.
Ona da peki. 0 kilometrede. İmzala şunu.
Hayırlı olsun. Gel seni bir öpeyim Latifciğim.
Hey Adem!
Bir dakika durun, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Paçayı kurtardık baba. Bu şapşal yarış marış kazanamaz.
İnşallah oğlum, inşallah.
Hem de nasıl kazanacak?
Dikkat dikkat! Yarışmacılar lütfen start çizgisi üzerinde yerlerini alsınlar.
Adem start! Adem! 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 Adem!
Sus kız!
Ne oluyorsun be?
Baba öldüreceğim bu kızı ha!
Boş ver oğlum, boş ver.
Dikkat dikkat! Yarışmacılara son ihtar. Yarış başlıyor.
Ne oldu?
Kalleş papuç, tam zamanını buldun, çözülecek.
Bu iş bu kadar baba!
Nazar değdi oğluma! Nazar değdi, hadi, hadi Adem!
Bir dakika, durun, durun, durun. Rezil olmadan bırak bu yarışı! Giden gitti oğlum! Ha!
Sana öyle geliyor. Beni geçecek postacı daha anasından doğmadı.
Ah bir yetişti Adem abi!
Selamun aleyküm. Müsaadenizle efendim.
Allah'ım, şu yarışı kaybetse de kurtulsam. Nefesi nefesi kesilse de geberse!
Baba, kurtulduk.
Adem abi yarışı kaybetti.
Yok be, baksana peşlerinde.
Dayan Adem abi, dayan!
Allah'ım benim oğluma güç ver!
120 metrekarelik daire, sıcak sulu, kaloriferli, bilezikler, kolyeler, 10.000 mark bankaya, 3 takım elbise, biri lacivert çizgili, 0 kilometrede septap, aman Mercedes! Bastır Adem, bastır!
Hadi Adem! Gayret! Hadi koş! Hadi! Hadi gel buraya çabuk! Hadi benim koçum! Hadi benim aslanım! Hadi! Hadi gel! Gayret! Bastır! Bastır çabuk çabuk çabuk!
Ne o, kazandın mı?
Tabii ya, kazandım!
Yok ya!
Vallahi!
<laughs>
Susun lan! Hadi yürü, yürü, yürü hadi! Hakikaten büyük adammış baba. Az daha donuma kadar alacaktı. Hakkını helal et baba, ver elini öpeyim.
Acelen ne be oğlum?
Adem omuzlardan inmeden ben sınırı geçeyim. Bu adam mukabele falan dinlemez. Bakarsın fikrini yine değiştirir, ne olur ne olmaz.
Artık evlenelim mi?
Evlenelim artık kız.
Evlenelim vallahi, burama kadar geldi.
Allah'ın izniyle kızını istiyorum Rasim amca.
Verdim gitti. <laughs>
Bir tanedir benim kayınbabam, bir tane. Büyük adam. Gel seni de Rasim amcayla evlendirelim.
Güzel, fena değil, gel bakalım. Kolunu daha ileri uzatıp gülleyi daha öteye atacaksın bundan sonra. Aferin, güzel ama daha çok çalışman lazım. Al bakalım. Hayrola, sen nereden çıktın ya?
Ben de gülle atacağım.
Dün çekiç attın, kafamı yardın. Yıkıl karşımdan hadi.
Yıkılmayacağım işte. Erkan'ın bütün rekorlarını kıracağım.
Oğlum senin işin mi yok, rekor kim, sen kim?
Herkes anasından sporcu olarak doğmuyor ya. Madem antrenörsün öğret, bir imkan tanı.
Pekala, at bakalım. Hadi kır şu rekoru da görelim. Açılın çocuklar, açılın, açılın.
Atmak üzereyim. Atıyorum. Dönüyorum. Galiba bunda dönmeyecektim değil mi hocam?
Tabii ki dönmeyeceksin. Hay Allah, atacaksan at artık hadi.
Ya Allah, çekil çekil! Tam isabet. Ya bir türlü tutturamıyorum. Ama iyi atıştı değil mi çocuklar? Bak arkadaşlar beğendi. Bir daha atayım mı? Vah vah, geçmiş olsun.
Ha? Şimdi seni elime geçirirsem görürsün geçmiş olsunu. Parçalarım ulan, gebertirim! Aferin benim altın oğlum! Tam 5 metreyi geçtin. Bu gidişle bütün spor dallarının tek rekortmeni sen olacaksın.
Sağ ol.
Hadi hemen duşa, iyice bir dinlen bakalım. Altın oğlum benim, ha? Ulan gene mi sen? Bela mısın be? Git işine kardeşim, git!
Ne yani, orta direğin spor yapma özgürlüğüne dil mi uzatıyorsun?
Yahu sen daha şu sırığı kaldıramazsın.
Hele sen bir seyret, bak bakalım analar neler doğururmuş.
Fesubhanallah! Peki, geç, geç bakalım. Verin şu sırığı şuna.
Ya Allah, oğlum direk, sen direk oğlu direk, ben orta direk. Başkasından fayda yok bize, akraba sayılırız. Biraz yardım et bana. Ya Allah!
Aha! Niye durdun kalleş direk? Orta direğe ihanet eden kalleş direk. Atlat beni şu engelden!
Ne yapıyorsun oğlum?
Bilmem. Havada asılı kaldık. Şimdi ne yapayım hocam?
Atla oğlum, atla, atla!
Peki hocam. Elveda direk, atlıyorum. Bırak beni. Allah!
Ah, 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 ah! Bacağım, bacağım! Oğlum, sen benim başımın belası mısın?
Galiba hocam.
Ah, bacağım kırıldı, bacağım!
1 2 1 2 1 2 1 2 1. Aa, hayrola ne oldu, geçmiş olsun.
Ha? Bas git Allah'ın belası!
Yardım edeyim.
Bırak, istemem! İstemem!
Olur mu canım?
Yahu istemem dedim!
Sen merak etme.
Başıma bela mısın be adam? Bırak dedim! Bırak! Bırak dedim!
Olur, peki bıraktım.
Ah, ah, imdat! İmdat! Durdurun şu arabayı! İmdat! İmdat! Ah! İmdat! Boğuluyorum! Kurtarın beni, bela mısın bir adam? Allah! Kurtarın! Boğuluyorum!
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Çıkar gözlüğünü! Çıkar dedim!
Göremiyorum. Gözlüksüz hiçbir şey göremiyorum.
Bu suratla mı futbolcu olacaksın?
Neden futbolcu olamazmışım? Olurum. Hem de öyle bir olurum ki... Topa öyle bir vururum ki... Futbolcu olacağım. Kimse beni tutamayacak. Futbolcu olacağım. Kimse bana engel olamaz. Kimse, kimse!
Bak bak!
Futbolcu olacağım. Tutmayın beni.
Gariban bizimki tozut ya!
Futbolcu olacağım. Futbolcu olacağım. Futbolcu olacağım.
Eyvah, hemen doktor Refik'e haber! Emredersiniz, evet!
Güzel, demir gibisin. Senin hiçbir şeyin yok.
Öyleyse futbol oynayabilirim değil mi?
Tabii oynayabilirsin.
Benimle alay etmiyorsun değil mi Refik abi?
O da ne demek?
Bazı kendimi o kadar güçsüz hissediyorum ki, topun peşinden nasıl koşarım?
Koşarsın. Tedavi edeceğim seni. Kuvvet ilaçları vereceğim. Kısa zamanda çakı gibi olacaksın.
Ya gözlerim?
Güçlenip kuvvetlenince görecek.
Ah bir futbolcu olsam!
Olacaksın. Önce şu iğneyi yapmakla başlayalım işe. Geç şöyle. Otur.
Oh be! İğne değil abı hayat! İçim soba gibi ısındı Refik abi.
Anlat Sait, anlat. Her şeyi anlat bana.
Sevim'i seviyorum. Her golde bir öpücük. 1000 gol atsam 1000 öpücük. Futbolcu olmalıyım. Ama güçsüzüm. Gözlerim görmüyor diye herkes alay ediyor benimle.
Niye alay etsinler, seven yok mu hiç?
Sevenler paramı seviyor. Arkamdan gülüyorlar. Ben herkesi seviyorum. Bütün insanları. Ama Sevim'i daha çok seviyorum. Futbolcu olup goller atacağım. Sevim alkışlayacak. Sait, Sait diye herkes bağıracak. Oh be!
Kendini nasıl hissediyorsun?
Öt de öteyim, uç da uçayım, kuş gibiyim.
Moralini hiç bozma. Yakında aslan gibi olacaksın. Aslan ki ne aslan.
Refik abi, beni aldatmıyorsun değil mi?
Sen kendine iyi bak, çalış. Yakında canavar gibi futbolcu olacaksın.
Sağ ol Refik abiciğim. Sen de sağ ol. <laughs> Affedersiniz, kötü bir niyetim yoktu. Allah'a ısmarladık.
Beni Sait'in ailesi büyüttü, onlar okuttu. Bugüne onlar getirdi. Ünlü bir ruh doktoru olmamı Sait'in ailesine borçluyum. Şimdi bu borcu ödemenin sırası geldi.
Yazık, çok tatlı bir çocuk.
Sevgilim, merhabalar canım. Ah, sen değilsin. İçerideler mi?
Buyurun.
Allah Allah.
Hadi karşılayın, güler yüz gösterin, hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgilim. Affedersiniz, sizi Mehcure Hanım sandım.
Kim sandın, kim sandın?
Ben şey yani, Sevim sandım.
Ha. Bu kaçıncı yanlışlık?
Hesabını tutmadım. Sahi kaçıncı yanlışlık oldu?
Bağırdığım için özür dilerim.
İyi ki bağırdınız, yoksa az daha şey oluyordu. <laughs>
Neyse, olmuş bir yanlışlık. Gel damat, gel, gel otur.
Hadi öp nişanlını da barışın.
Burada hepinizin içinde mi öpeceğim? Utanırım.
Hadi, hadi öp, biz yabancı değiliz.
Ailede öpmediğim mi kaldı zaten?
Kalmadı mı? Kadro tamamlandı mı? Ha, siz kaldınız. Sizi öpmedim galiba, gel öpeyim.
Hop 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 hop! Yanlış yere park ediyorsun gene!
Tak parmağına yüzüğünü de. Hadi kızım, hadi.
Size bir müjde vermeye geldim.
Ne müjdesi?
Doktordan geliyorum, futbolcu olabilirmişim.
Dur kızım, nişanı daha yeni tazeledik.
Kızma sevgilim, bu sefer işe profesyonel olarak el koydum. Kendime bir futbol hocası tutacağım.
Önce bir akıl hocası tutsan.
<laughs> Tabii her işin bir profesörü var. Kimya profesörü, fizik profesörü, bence Duvar Ahmet de futbolun profesörü.
Anne, şırak diye düşüp bayılacağım şimdi. Fena oluyorum.
Kendine gel kızım, sakin ol.
Eğer Duvar Ahmet bana ders verirse, tabii...
O zamana kadar elimden bir kaza çıkmaz da sağ kalırsan.
Kalırım canım, aa! Sen Duvar Ahmet'i kandır, ötesine karışma. Kaç para isterse vereceğim. Futbolcu olayım, canımı bile veririm. Sait Sarıoğlu futbol dersine hazır hocam.
Bana hocam deme, bozuluyorum.
Hocam demem, sayın hocam.
Ulan bana bak!
Tamam hocam. <laughs> Affedersiniz. <laughs> Tamam. Sizi dinliyorum sayın antrenörüm.
Ne yapacaksın defteri kalemi?
Not tutacağım.
Hı. Ulan tarih coğrafya dersi mi bu? Şimdi aç kulağını. Önce futbolun ince noktalarını öğreteceğim. Madde 1.
Madde 1.
Hakeme çaktırmadan rakip futbolcu nasıl sakatlanır? Örneğin karşındaki futbolcu zehir mi zehir? Ne yaparsın?
Yoğurt yerim.
Niye yoğurt yiyorsun?
Zehirlenmemek için önceden tedbir alıyorum.
Hı, saçmalama. Dinle. Sıkışmışsın.
İşte o fena. Sahanın ortasında. <laughs>
Hı, öyle sıkışmak değil. Rakibin topu kaptı mı vızıt geçiyor seni.
Ne bu ya, magürüs mü?
Tek yol...
Ayağa kaysın diye dua etmek.
Saçmalama ulan! Dinle şimdi. Madem herif hızlı, kafayı çalıştıracaksın. Şimdi bak. Tam yanından geçerken bileğine basıp atacaksın kendini yere, sanki tekmeyi sen yemişsin gibi başlayacaksın kıvranmaya. Ne olacak? Sarı kart. <laughs> O inek sarı kart görür, bir daha da sana yaklaşamaz. Topu ayağından çıkarır, sen de madara olmaktan kurtulursun. Madde 2. Futbol demek gol demek. Golün beleşi de penaltıdan atılır.
Neden pencere altında? Ya sahada pencere yoksa?
Çarparım ha! Pencere altı değil, penaltı! Neymiş?
<laughs> Penaltı.
Heh! Kaptın topu, 18'e girince artık golü molü düşünme, tamam mı? At kendini yere! Kıvranmaya başla, debelen dur, anlıyor musun? Hakem düt basar düdüğü, doğru penaltı noktasını gösterir. Artık ne kadar itiraz ederlerse etsinler, penaltı! <laughs> Anladın mı?
Anladım.
İyi. Madde 3. Diyelim korner oldu. Korner golün yarısı.
Yani yarım öpücük.
Zevzeklenme. Dinle. Top dikildi, korner atılıyor. Seni tutan oyuncu zorlu mu zorlu? Hakeme çaktırmadan yanaş yanına, bastır tükürüğü suratına. Ondan sonra top gelince zıpla, vur kafayı, at golü. <laughs>
Gol! Gol, gol! Gel seni böyle...
Dur lan, gol tabii. En önemli madde bu. Kalk ayağa, tekrarla.
Korner atılıyor.
Evet.
Hakem ineğine çaktırmadan rakibine yaklaşacaksın.
Güzel, devam et.
Top geliyor.
Evet, top geliyor. Sen ne yapacaksın?
Hakeme çaktırmadan hak...
Heh.
Puh! Gol!
Ulan, ulan inek, ulan şapşal, ne yapayım seni ben?
Hocam, kendine gel ya!
Geberteceğim seni, istifa ediyorum!
Boğuluyorum.
Geberteceğim!